yirmi üç Nisan'ın yüz üçüncü yıl dönümünde Türk savunma sanayisinde bir gurur daha yaşandı. Türkiye'nin yerli ve milli tankı Altay'ın yeni versiyonu Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine teslim edildi. Yeni Altay'ın tankının özellikleri dosta güven, düşmana korku salıyor. İşte A T V Haber'in tarihi günde Sakarya'daki izlenimleri.
Milli gurur günümüz. Şu an dünyanın en iyisi. Ya bu tanktan daha iyisi yok.
Üretimi tamamlandı, sahaya çıktı. Dosta güven, düşmana korku salan T S K'nın karadaki yeni gücü Altay tankı Mehmetçiğin emrine verildi.
İşte Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girecek yeni Altay tankı. İki tankımız hemen burada yer alıyor. Yeni nesil teknolojiyle donatıldı. Öyle ki tehlike anında hem kendini gizleyip hem de koruyabiliyor. Tank savar güdümlü füze atıldığında da saniyeler içerisinde üzerindeki sistemle karşıdaki tehlikeyi anında yok ediyor.
Yerli ve milli tankımız Yeni Altay, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımlarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine dahil edildi. iki bin on yılında ilk üretilen Altay tankı prototipi Türk mühendisleri tarafından yenilendi. Yeni Altay tankı üstün özellikleriyle donatıldı.
Tamamen Türk mühendisleri tarafından yapıldı. Özellikle elektronik sistemleri, atış kontrol ve savunma sistemleri tamamen Türk mühendislerinin ürünü.
Altay tankının en ayırt edici özelliklerinden biri Aselsan'ın hazırladığı Akkor Aktif Koruma Sistemi'ne sahip olması. Akkor sistemiyle birlikte tankın mobilitesi yükseliyor. Tank lazer uyarı sistemi sayesinde de olası tehditlere karşı tedbir alınabiliyor. Altay ayrıca yerli zırhla korunuyor.
Üzerinde taşımış olduğu SARP sistemi veya işte kırk milimetrelik bomba atar sistemi, bunların hepsiyle beraber bakıldığı zaman tam bir e, savaş makinesi.
Yeni nesil Altay tankının menzili beş yüz kilometre. Öyle ki üzerindeki sistemler sayesinde muharebe sırasında dost düşman unsurları da çok rahat bir şekilde ayırt edebiliyor.
Keskin manevra ve üstün arazi yeteneğine sahip Altay'ın atış kontrol ve araç kontrol sistemleri de yenilendi.
Önce Karabağ, ardından Rusya-Ukrayna savaşı. Kara harekatının vazgeçilmez unsurlarından biri tankın olduğunu işte o savaşlarda gördük. İşte Türkiye'de envanterine aldığı iki Altay tankı ile birlikte artık çok daha güçlü.
Yerli ve milli tank aynı zamanda T C G Anadolu'da da görev alacak. Fabrikadan çıkan yeni Altay tankları T S K bünyesinde zorlu testlere girecek.
Şimdi gerçek arazi şartlarında askerlerimiz tarafından denetlenecek. Çamurun içerisine sokacaklar, karın içerisinde sokacaklar, ateşin içerisinden geçirecekler. Bu tankı gerçekten sonuna kadar zorlayacaklar.
iki bin yirmi dörtte tamamlanması beklenen testlerin ardından Altay'ın seri üretimine de başlanacak.